Evet, Oyun Box kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. İlk oyunumuz Last of Us. Dünyanın en güzel oyunlarından bir tanesi bence. Bana göre en iyisi. Şimdi başlıyoruz.
Tommy ben. Tommy, Tommy dinle beni. Tedarikçi o. Tedarikçi o, tamam mı? Bu işi kaybedemem. Anlıyorum. Bunu sabah konuşalım, tamam mı? Olur. Sabah konuşuruz.
Oh. Selam.
Kay bakalım.
Günün güzel geçmiş ha?
Sen ne yazdın? Geç oldu.
Nasıl ya?
Evet.
Saat kaç ki?
İlk sahnemiz.
Saatini çoktan
Ama yarın olmadı.
Kızım yapma lütfen. İçeri.
İşte. Doğum günü.
Bakalım ne çıkacak içinden. İzliyoruz arkadaşlar.
Hep saatim bozuk diye dert yanıyorum. Bari ben de alayım dedim. Beğendin mi?
Kızım bu.
Ne?
Bu kız ölecek arkadaşlar. Neyse, info vermeyeyim.
Bence bu bozuk.
Ne? Yo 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 yo. Ha ha ha.
Parayı nereden buldun peki?
İlaçtan. İlaç işinde çok para var.
Süpermiş. O zaman ev kredisine de el atarsın.
Çok beklersin.
İzliyoruz. Sinematik.
İyi geceler canım.
Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Telefon geldi şu an.
Alo.
Sera, canım telefonu hemen babana ver.
Tommy amca, saat kaç?
Babanla konuşmam lazım ortalık.
Tommy amca? Alo?
Kalkıyoruz, evet. İlk olarak arkadaşlar bu kız karakteriyle başlayacağız. Sonradan diğer erkek karaktere, bu yani bunun babasına geçeceğiz.
Öncelik duysana beni.
Telefonu aldık, arıyoruz.
Hat kesik.
Evet. Burada bir işaret. Kapıyı açalım. Gidiyoruz.
Baba?
Babasını arayacağız şimdi bu kızın.
Babacığım?
Ah.
Patlama sesi geldi, evet.
Ne oluyor ya?
Siren sesleri geliyor. Telefon çalıyor. Göz atıyoruz. Evet. Alalım bakalım.
8 cevapsız çağrı. Neredesin sen ya? Ara beni.
Tommy'den mesaj gelmiş.
Geliyorum.
Geri koy diyelim yerine. Dışarıda pek iyi şeyler olmuyor arkadaşlar. İlerliyoruz. Kapıyı açtık. Evet, gördük şimdi.
Nihayet baba.
Sarah, iyi misin?
Evet.
Buraya gelen oldu mu?
Hayır, biri mi gelecekti ki?
Kapılara yaklaşma. Sakın bir yere kıpırdama.
Baba, cidden korkmaya başladım. Neler oluyor?
Cooper. Cooper'larda bir sorun. Galiba.
Nasıl hastalar?
Evet, geldi. Bunlar hastalıklı arkadaşlar.
Jimmy! Tatlım buraya. Buraya gel. Jimmy. Jimmy sakın yaklaşma. Jimmy seni uyarıyorum. Dur!
Evet, bunu öldürdük.
Gel.
Onu vurdu.
Sarah.
Onu bu sabah görmüş.
Dinle beni. Çok kötü şeyler oluyor. Buradan hemen gitmemiz gerek. Anlaştık mı kızım?
Tamam.
Tabii. Hadi.
Neredesin sen ya? Neler olduğundan haberin var mı?
Tommy geldi, evet.
Birkaç fikrim var.
Ah siktir be.
Bilmem.
Her yerin kan olmuş.
Benim kanım değil, gitmemiz lazım.
Şehirdeki insanların yarısı kafayı sıyırmış.
Gidebilir miyiz lütfen?
Parazit gibi bir şeymiş. Neler oldu anlatacak mısın?
Sonra.
Arkadaşlar fazla konuşmuyorum sahneleri iyi anlamanız için.
İyi misin?
Benim. Radyoyu açsak olur mu?
Tabii ki olur.
Sağ ol.
Telefon çekmiyor. Radyo çalışmıyor. Evet, harika gidiyoruz. Spiker az önce anlatıp duruyordu.
Nereye gidecekmişiz?
Dedi ki orada otobana engeller koymuş. Travis County'ye gidemeyiz.
Bir an önce tüymemiz lazım. 71'i kullan.
71, o tarafa gidiyorum.
Peki kaç kişi ölmüş?
Epey ölen vardır. Bir aileyi evlerinde paramparça bulmuşlar.
Tommy.
Tamam.
Adamı uyardı arkadaşlar kızı anlatmasın diye. Ben size yine özet geçeceğim. Fazla konuşmuyorum.
Nasıl?
Oyunu iyi anlamanız için.
Kimse bilmiyor. Tek bizim kasabada değil. Önce güney tarafları dediler. Şimdi de doğu ve batı yakasından bahsediyorlar. Yok artık.
Yanan bir ev, evet, görüyorsunuz arkadaşlar.
Umarım hala hayattadır.
Hayır.
Hasta mıyız?
Hayır, tabii ki değiliz.
Nereden biliyorsun?
Kız bir şüphe duydu.
Şehirdeki insanları olduğunu söylediler. Hasta değil.
Jimmy de şehirde çalışıyordu.
Evet, doğru. Biz iyiyiz, merak etme.
Tamam.
İyiler mi soralım?
Evet, yolda iki kişi gördük.
Sen sürmeye devam et.
Çocukları var Joel.
Bizim de var.
Üç kişiler, bir
Ama yerimiz var.
Sürmeye devam et Tommy.
çocukları var, iki yetişkin. Tommy durmadı. Sür dedi. Çünkü riskli olabilirler arkadaşlar. Hastalıklı olabilirler. O yüzden almadılar. Abi burada konuşuyorlar yardım etmeliydik diye. Ama geçti artık. Ambulansları görüyorsunuz. Burada trafik kilit.
Benim çok kötü.
Evet, burada inecekler büyük ihtimalle.
Arabasını kapan herkes yola çıkmış.
Helikopterleri de görüyorsunuz.
Geldiğimiz yoldan dönelim ve...
Gitme lan, açın yolu.
Bir hastalıklı ona saldırdı. Evet. Gitti, o da artık hastalıklı oldu.
Tommy! Tommy!
Hassiktir.
Bize doğru geliyor.
Ne oldu lan öyle? Ne oldu oğlum öyle?
Görüyorsunuz arkadaşlar bak.
Gördün mü?
Gördüm, gördüm.
Ağzına sıçayım.
Sol yap, sol yap.
Evet, burası da kilitlendi.
Elini hadi.
Neyden kaçıyorlar?
Deniyorum. Ah!
Ah, hayır.
Burada duramayız Tommy.
Ne yapayım? İnsanlarımı ezip geçeyim Joel.
O zaman geri çık.
Arkamda dolu.
Aradan geç, hadi.
Sıkı durun.
Yürü.
Evet. Geçmiş olsun. Evet, kaza yaptık.
Baba. Hey. Hey.
Ne? Geri dön.
Arkadaşlar sinematiklere atlamıyorum. Daha iyi öğrenin oyunu size diye. Şuradan F'ye basıyoruz. Camı kırmamız lazım.
Evet, hastalıklı geldi. Tommy bizi kurtardı.
Baba.
Teşekkürler Tommy.
Buradayım kızım, tamam. Çabuk gel hadi. Ne oldu?
Bacağım acıyor.
Çok.
Çok acıyor.
Kaçmamız lazım.
Silahı Tommy'ye verdik arkadaşlar. Şimdi biz buradan kaçacağız. Evet.
Bakma kızım, tamam mı?
Joel dikkat et.
Peşimizden geliyorlar. Birini yakaladı orada. Of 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 of.
Sakın durma.
Büyük bir patlama gerçekleşti.
İnsanlar yanıyor baba.
Sen bana bak kızım.
Tamam.
Kız da çok korkmuş durumda. Gördünüz, evet, yandı. Adam canlı canlı yanarak öldü. Kaçıyoruz, kaçıyoruz. O burası da
Bu tarafa.
Güzel kızım.
kilitlendi.
Söz veriyorum.
Buradan kaçıyoruz. Buradan.
Geri gel. Çok fazlalar. Bu taraftan.
Tommy.
Ara sokağa.
Evet, evet. F'ye basalım. Bizi de hastalıklı yapıyordu.
Öldürdüm.
Öldü.
Neredeyse vardık. Sık dişini kızım.
Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Bunların hepsi hastalıklı.
Koş hadi.
Hepsine hastalık bulaşmış. Bak oradan gelenler de var.
Joel.
Evet.
Yürü hadi.
Buraya saklandık.
Otobana çıkın. Yürü. Serayı götür. Ben tek kaçarım.
Orada buluşuruz.
Çabuk olun.
Evet arkadaşlar, bakın. Onu ısırdığı zaman o da hastalık kapacak. Helikopter görüyorsunuz. Buradan ana yola çıkmamız lazım. Tommy. Tommy neredesin Tommy? Biri bize doğru geliyor. Evet, inşallah bizi yakalamaz. Bir hastalıklı var peşimizde. Arkadaşlar.
Ya. Baba.
Bir hastalıklı daha arkadaşlar, görüyorsunuz.
Evet, öldüler. Bizi kim kurtardı? Tommy yok.
Güvendeyiz.
Kim acaba?
Hey!
Asker.
Yardım lazım. Lütfen. Kızımın bacağı kırıldı.
Arkadaşlar hastalıklı olduğumuzu düşünüyor büyük ihtimalle.
Değiliz.
Söylediğim gibi.
Yolun dışında iki sivil var. Emir bekliyorum.
Baba, Tommy amcam ne olacak?
Seni götürünce ona bakmaya geleceğim, tamam mı?
Komutanım, küçük bir kız var. Ama
Ölüm emrini verdi. Görüyorsunuz arkadaşlar.
Resmen kıyameti yaşadık. Biz sadece...
Ha evet. Bizi ateş etti arkadaşlar.
Dur yapma.
Tommy bizi kurtardı ama kız büyük ihtimalle ölecek. Kurşun yedi çünkü.
Ellerini hareket. Biliyorum kızım, biliyorum. Biliyorum, canın yanında biliyorum. İyi olacaksın. Dayan. Ama alacağım. Canım, biliyorum kızım.
Arkadaşlar kızı kaybedeceğiz büyük ihtimalle.
Hadi kızım dayan. Biliyorum kızım. Sık dişini. Sera.
Evet gitti. Maalesef kaybettik.
Kızım. Sakın yapma kızım. Azıcık dayan kızım. Hadi. <laughs>
Gitti. Görüyorsunuz arkadaşlar. Kızı kaybettik.
Olmaz. Hayır hayır. Ne olur. Canım diyorum. Lütfen. Lütfen. Lütfen yapma bunu. Lütfen.
Evet. Başlıyoruz.
200'den fazla kişinin öldüğü bildirildi. Vali OHAL çağrısı.
Sokaklarda yatan yüzlerce ceset vardı.
Dünya Sağlık Örgütü'nden sızan aşı testlerinin başarısız olduğuna dair rapordan sonra dünya genelinde panik baş gösterdi.
Siyasilerin bu başarısızlığından sonra askerin sokağa
Los Angeles OHAL ilan edilen şehirlerden sonuncusu oldu.
Vatandaşların belirlenen karantina bölgelerine yerleşme.
Yağmalar 3. günde devam ediyor ve dışarılarına ayrılan erzaklar tükenmeye başladı.
Saldırıların sorumluluğunu kendilerini ateş böcekleri olarak adlandıran bir grup üstlendi.
Yayınladıkları bildirgeyle hükümeti göreve çağırdılar.
Ateş böceği iddiasıyla infaz edilen 6 kişiyle protestolar patlak verdi.
Küllerimizden doğabiliriz. Karanlıkta kaybolduğumuzda ışık yol gösterir. Ateş böcekleri var olacak.
Evet. Yaz mevsimindeyiz şu an.
Arkadaşlar burada videoyu kesiyorum. Bu kadar, saate bakalım. Yeter. İkinci bölümde görüşmek üzere. Bir dakika hemen. Evet, ikinci bölümde görüşmek üzere. Videoya like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.